Muzaffer, neredesin?
Abi az işlerim var, koşturuyorum. Ne oldu?
Oğlum acil yanıma gel. Çok önemli bir şey var.
Tamam abi, az işlerim var. Onları bitirip geleyim.
Lan oğlum çabuk gel diyorum. Neyini anlamıyorsun? Önemli bir şey var diyorum sana. Çabuk gel. Tamamdır, bu iş bitti.
Bana bak Hikmet.
Efendim dayı, buyur söyle.
Kendimizi sağlama almamız lazım oğlum.
Olur dayı, nasıl olacak bu iş?
Belli ki Muzaffer dayıyı kaçıracak. O kesinleşti. Bizim kendimizi sağlama almamız lazım.
Ne yapayım dayı? Emrin nedir?
Biri var. Onu kaçıracaksın.
Dayı kafasına sıkayım gitsin, ne uğraşıyoruz biz?
Olmaz oğlum olmaz. Onu koz olarak kullanacağız. Bize lazım.
Olur dayı, kimdir necidir bu?
Dayının karısı Gülten.
Adresi ver dayı.
Bana bak Hikmet, sakın zarar verme. Benim için çok değerli.
Tamam dayı, sıkıntı yok. Sen öyle diyorsan öyle olsun.
İyi. Bunu sen istedin Kadir Efendi. Sen bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Evet sen şu Bekir'e bak lan. Hani nasıl adamı bendim?
Rüstem Reis, yanlış anlama da Bekir sana yine yanlış yaptı. Benden söylemesi ha.
Bu sefer doğru söylüyorum. Büyük yanlış yaptı.
Abi müsaadenle konuşabilir miyim?
Konuş.
Bekir sana çok büyük yanlış yaptı abi.
Lan biz de aynı şey diyor zaten. Sen bir daha konuşma.
Tamam abi, olur.
Yakup, bakacağımız başka yer var mı? Muzaffer'i nereden bulabiliriz?
Vallahi reis, kıytırık bir atölye vardı. Muzaffer oraya girip girip çıkıyordu. Orada ne bok var ben de anlamadım.
Atölye mi? Nasıl yani?
Vallahi reis ne bileyim, boktan bir yerdi. Ben olsam hiç girmem.
Lan hatırladım hatırladım. O Kemal'in atölyesi olmasın sakın.
Vallahi bilmiyorum reis. Öyle diyorsan öyledir.
Lan Yakup, niye daha önce söylemedin bana bunu?
Vallahi reis ne bileyim, şimdi aklıma geldi. Niye atar gider yapıyorsun ki?
Tamam lan uzatma. Olmadı o Kemal Efendi'yi de bir ziyaret edelim.
Edelim reis, edelim.
Yakup sen diğer çocuklarla etrafa bak. Ben Muhittin'le gideceğim.
Gidelim abi.
Sana konuşma demedim mi lan?
Pardon abi.
Lan sen de her şeye pardon diyorsun. Hep aynı şeyi yapıyorsun.
Gitme çocuğun üzerine reis. Pardon dedi, özür diledi. Kanı deli akıyor. Affet.
Ey Allah'ım, neden bütün numuneler beni buluyor ya?